Jüpiter'in Yengeç burcuna geçişi, yükselen Koç bireyleri için özellikle aile, ev, içsel güvenlik ve köklerle ilgili konularda önemli etkiler taşır. bir. Ev, aile ve iç dünya. Jüpiter Yengeç'teyken yükselen Koç'un dördüncü evini aydınlatır. Bu da şu konularda genişleme, büyüme ve şans getirir. Taşınma, ev alma, gayrimenkul yatırımı. Aileyle ilişkilerin iyileşmesi, destek alma. İçsel huzur ve duygusal denge arayışı. Geçmişe dönük içsel şifalanma süreçleri. iki. İçsel güvenlik ve manevi büyüme. Bu dönem, geçmişle barışma ve içsel bir güven duygusu geliştirme zamanı olabilir. Meditasyon, içe dönüş, aile kökleriyle ilgilenme gibi temalar ön plana çıkar. üç. Koruyucu etki ve bereket. Jüpiter Yengeç'te yücelir, yani çok güçlüdür. Bu da ailevi konularda büyük destekler ve fırsatlar getirebilir. Evlenme, çocuk sahibi olma, ailede mutluluk artışı gibi konular da bu döneme denk gelebilir. dört. Ev ve yaşam alanında genişleme. Daha büyük bir eve taşınma, ev içinde güzelleştirmeler yapma, hatta evden çalışma gibi fırsatlar oluşabilir. Dikkat edilmesi gerekenler. Duygusal abartılar, aşırı sahiplenme ve bağımlılıklar konusunda dikkatli olunmalı. Geçmişe çok takılı kalmak, büyümeyi yavaşlatabilir. Aile içindeki sınırları net tutmak faydalı olur. Huzurlu ve mutlu bir dönem dilerim.